Evet, Dyo fabrikası önünde sevgili Şivan Başkan'la uzun süredir sohbet ediyorduk. Ama ilk defa tanışmak da burada nasip oldu yüz yüze.
Evet.
Şivan Başkan'ı sonunda yakaladık. Grevin 9. gününde de yanlış anlaşılmasın, başkan buralarda da ben gelip rastlaşamıyordum bir türlü. 9. gününde Şivan Başkan'la burada konuşma fırsatı yakaladık. Evet, şu anda süreci biraz anlatalım başkanım.
Evet.
Süreçte ne durumdayız? 9. gündeyiz. Önümüzde bir görüşme var. Biraz bunlardan bahsedelim.
Evet. Yani evet, sizin de ifade ettiğiniz gibi bir araya pek gelemedik.
Evet.
Her ne kadar telefonda gelişmelerle ilgili bilgi aktarımı yapsak da bir araya gelme imkanımız olmadı.
Evet.
Neden? Çünkü bu yıl toplu iş sözleşmelerinin yoğun olduğu bir sene oldu.
16 işletme mi vardı?
Evet, 16 iş yerinde toplu iş sözleşme görüşmelerimiz vardı. Bunların zaten büyük bir bölümünde anlaşmayla sonuçlandı, güzel sözleşmeler oldu. Ancak maalesef Dyo Boya iş yerinde ve Portakal Plastik iş yerinde henüz bir anlaşmaya varamadık. Varamayınca da grev hakkımızı kullanarak greve çıktık. Bugün Dyo Boya iş yerinde grevimizin 9. günü.
Evet.
9 günden beri fabrikanın kapısında grevimizi kararlı bir şekilde coşkuyla sürdürüyoruz. Ocak ayında başladığımız görüşmeler yaklaşık bir 12 toplantı yapmıştık. Bu toplantılarda kendilerine anlatmaya çalışmıştık. Dilimiz döndüğünce işçilerin içinde bulunduğu zor koşulları anlatmaya çalışmıştık. Ancak kendileri her ne kadar belli noktalarda adımlar atsalar da istediğimiz noktalardan henüz çok uzak bir yerdeler.
Hı hı.
Bu talepleri karşılamadılar. Biz onlara şunu ifade etmiştik. Böylesi yaşam koşullarında bize dayatılan bu koşulları biz kabul etmiyoruz. Dolayısıyla biz onlara bütün ihtiyaçlarımızı karşılamalarını istemiyoruz. Ama en azından insanca yaşayacak bir ücretin verilmesi gerektiğini söylüyoruz. Bunun için de gerekli bütün adımları da aslında atmıştık. Müzakere de yapmıştık. Ancak maalesef belli bir noktadan sonra işveren istenilen yerlere gelmedi. Gelmeyince de grev irademizi kullanarak burada kapıya çıktık. Biz buradan işverene bir daha sesleniyoruz. Biz her zaman görüşmeye açığız, müzakereye açığız. Dolayısıyla bir an evvel işlerin taleplerini kabul etmesi için gerekli adımların atılması gerekiyor. Bu adımlar atılmadığı sürece de biz burada ne kadar sürerse sürsün bu grev, biz sonuna kadar direneceğiz. Bizim evet elbette grev her iki taraf için zarar olabilir ama asıl sermayesi olanlar bunu düşünsün.
Kesinlikle.
Bizim bir maaşımız var, onların milyonları var, sermayeleri var. Onlar sermayelerini gözlerini çıkarmaya razılarsa biz bir maaşımızı riske atmaya razıyız.
İşlerin burada kaybedeceği maaş ne kadar başkanım mesela?
Ortalama ücret 38 bin civarında brüt çıplak ücret. Dolayısıyla biz bu hayat koşullarında yani insanca yaşanacak bir ücret olmadığını biliyoruz. Yoksulluk sınırının nereye geldiğini biliyoruz. Açlık sınırının nerelerde olduğunu biliyoruz. Biz dolayısıyla en azından yoksulluk sınırında yaşamak istiyoruz.
Evet.
Yani buna razıyız. Yoksulluk sınırında yaşamaya razıyız. Ancak maalesef buradaki holding yönetimi bu işçilere yoksulluk sınırında yaşamayı bile çok görüyor. Dolayısıyla biz en ağır koşullarda burada çalıştık. Burası bir kimya fabrikası. İnsanlar burada hayatlarını, ömürlerini tüketiyorlar.
Evet.
O yüzden insanca yaşayacak bir ücreti de çoktan hak ediyorlar. Çünkü bu holdingler, bu fabrikalar, bu sermayeler işçilerin alın teri üzerinden oluştu. Dolayısıyla biz artı değerimizin de olan payımızı, ürettiğimiz artı değerinden payımızı istiyoruz.
Bir de şey soracağım başkanım. Şimdi İzmit Belediyesi'nin Derince'nin şemsiyelerini gördüm.
Evet.
Dayanışınız, sivil toplum, sendika, belediyeler, burada kimlerden destek gördünüz, kimlerden görmediniz ya da çağrı yapmak istediğiniz birileri var mı?
Yani biz burada 9 günden beri grevdeyiz. Sadece grevimiz burada yok. İşte geldiniz gördüğünüz portakal plastik grevinde 24.
Portakal Plastik.
günde devam ediyor. Şimdi burası aslında en önemli sınav burası. Yani siyasiler günü geldiğinde, o seçim zamanları geldiğinde kapı kapı dolaşıyorlar, oy istiyorlar. Emekçilerden oy alarak o koltuklarını var ediyorlar. Ama bir daha ne emekçinin yüzüne bakıyorlar ne yoksul halkın yüzüne bakıyorlar. Biz greve çıktığımızda aslında kimin aslında işçi sınıfından yana, kimin aslında işçi sınıfının yanında değil de hatta patronlardan yana olduğunu çok net bir şekilde görüyoruz. Bugün diyor boya işçisi de tabii diyor boya işçisi de bugün bunu çok net görüyor.
Sınav aslında bir yerde.
Ben işte yaptığımız sohbetlerde, kendi aralarımızda konuşmalarda işçiler aslında bunun serzenişini de dile getiriyorlar. İşte oy veriyoruz, bugün buradayız, kapının önündeyiz, zor koşullardayız. Ama oy verdiğimiz insanlar yanımızda değiller diye bunun serzenişini dile getiriyorlar.